Herkese merhaba, yine yok artık bu kadar da olmaz diyeceğiniz bir haberle karşınızdayım. Habere başlamadan önce kanalıma destek amaçlı abone olur musunuz? Ünlü fenomen Şeyma Subaşı bu kez de direk dansı yaparak takipçilerini mest etti. Acun Ilıcalı'nın eski eşi Şeyma Subaşı'nın sosyal medya hesabından paylaştığı son direk dansı videosu olay oldu. Katıldığı yarışma programının ardından ünlü televizyoncu Acun Ilıcalı ile aşk yaşamaya başlayan Şeyma Subaşı, yaşadığı bu ilişkiden sonra kısa sürede üne kavuştu. Sosyal medyayı aktif kullanan isimler arasında yer alan Subaşı, Ilıcalı ile yaşadığı aşk süresince yaptığı çılgın paylaşımlar ve partilerle sık sık magazin gündemine düşüyordu. Ünlü televizyoncu ile ilişkisini noktalayan ve Amerika ile Türkiye arasında mekik dokuyan güzel fenomen, daha öncelerde olduğu gibi sosyal medyadan eğlenceli paylaşımlarını sürdürüyor. Mısırlı milyarder sevgilisiyle Amerika'da yeni bir hayata başlayan ünlü fenomen yine çok konuşulan paylaşımlarına hız kesmeden devam ediyor. Acun Ilıcalı ile yaşadığı beraberlik sonrası kısa sürede üne kavuşan fenomen Şeyma Subaşı, çok konuşulan ve tartışma yaratan paylaşımlarını sürdürmeye devam ediyor. Düzenli olarak spor yapan, yediklerine her daim dikkat eden ve lüks paylaşımlar yapmaktan da geri durmayan ünlü fenomen Şeyma Subaşı, bu kez de yine çok konuşulacak bir paylaşımın altına imzasını atmayı başardı. Direk dansı yaptığı videosunu sosyal medya hesabından paylaşan ünlü fenomenin o görüntülerine kısa sürede binlerce yorum ve beğeni yağdı. Büyük güç gerektiren direk dansını başarılı bir şekilde yapan Şeyma Subaşı'nın bazı takipçileri ünlü fenomeni takdir ederken bazı takipçileri de topa tuttu. Her zaman çok konuşulan paylaşımlara imza atan sosyal medya ünlüsünün bundan sonra nasıl paylaşımlar yapacağı ise şimdiden merak konusu oldu. Peki siz bu haber hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bizimle paylaşın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.